Türkiye sonunda istediğini aldı. NATO'daki masada Türkiye'nin istediği oldu. İsveç ve Finlandiya resmen Türkiye'ye yazılı olarak söz verdi. Erdoğan daha önceki konuşmalarında defalarca İsveç ve Finlandiya'yı uyarmış ve NATO'ya kabul şartlarını açıklamıştı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Finlandiya Cumhurbaşkanı, İsveç Başbakanı ve NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg dörtlü görüşmede bir araya geldi. Görüşme sonrasında Türkiye, İsveç ve Finlandiya arasında Finlandiya ve İsveç'in NATO üyelik süreçleri hakkında üçlü memorandum imzalandı. Terör örgütü P K K'ya desteği nedeniyle İsveç ve Finlandiya'ya tepki gösteren Türkiye, dörtlü görüşmeden istediğini aldı. İsveç ve Finlandiya'nın verdiği taahhütler şöyle. P K K ve uzantılarıyla mücadelede Türkiye ile tam işbirliği. Terörizmin tüm biçim ve tezahürleriyle mücadelede Türkiye ile dayanışmanın sergilenmesi. P Y D, Y P G ve FETÖ'ye destek sağlamama taahhüdü. Savunma sanayi alanında ambargo kısıtlamalarına gidilmemesi, işbirliğinin artırılması. İsveç ve Finlandiya'nın terörizmle mücadelede ve savunma sanayi konularındaki ulusal mevzuatlarını ve uygulamalarını tadil etme taahhüdü. Terörizm ve örgütlü suçlarla mücadele alanında istihbarat paylaşımına ilişkin yapılandırılmış işbirliği mekanizmasının tesisi. Terör suçlarının iadesi konusunda somut adımlar atılması ve ikili düzeyde ahdi düzenlemeler yapılması. P K K ve uzantılarının ve paravan örgütlerinin para toplama ve eleman devşirme faaliyetlerinin yasaklanması ve bunların soruşturulması. Türkiye'ye yönelik terör propagandasının engellenmesi. Finlandiya ve İsveç'in PESCO dahil A B güvenlik mekanizmalarına en geniş şekilde katılımının desteklenmesi. Bu adımların uygulanmasını denetlemek üzere adalet, istihbarat ve güvenlik kurumlarının katılımıyla daimi ortak mekanizma kurulması. Türkiye'nin bu kazanımları elde etmesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ortaya koyduğu kararlı duruşun etkili olduğu belirtildi. Öte yandan P K K, Y P G, P Y D ile FETÖ'nün terör örgütü olduğu da uluslararası bir anlaşmada net bir şekilde ortaya kondu. Anlaşma bu yönüyle Türkiye'nin FETÖ ile mücadelesinde önemli bir adım olarak kayıtlara geçti.
Dörtlü zirve öncesi konuşan NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, Erdoğan ile bugünkü dörtlü görüşmede ilerleme kaydetmeyi umuyoruz. NATO'ya yeni katılacak ülkeler tüm müttefiklerin güvenliğini dikkate almak zorunda ifadelerini kullanmıştı. Ayrıca Stoltenberg, Rusya-Ukrayna savaşı sonrası tüm dünyada etkisini gösteren tahıl kriziyle ilgili yaptığı açıklamada Türkiye'nin çabalarından dolayı müteşekkirim dedi.
Security.
Ulusal barış ve güvenliğin tesis edilmesi için ve e,
Uh, and as prospective NATO allies, Finland and Sweden extend their full support to Turkey, and Sweden will not provide support to Y P G, P Y D and the, and the organization described by FETÖ in Turkey.
Finlandiya ve İsveç P K K, P Y D, Y P G ve FETÖ e, terör örgütüne destek vermeyecekleri konusunda taahhütte bulunmaktadır.
Turkey also extends its full support to Finland and Sweden against threats.
Söz konusu iki İskandinav ülkesinin terör gruplarının misafirhaneleri gibi olduğunu ve parlamentolarında teröre destek verenler bulunduğunu belirten Cumhurbaşkanı Erdoğan, bu iki ülkenin NATO üyelik tekliflerine itiraz etmişti. Türkiye uzun süredir özellikle P K K ve P K K'nın Suriye kolu Y P G'nin saldırılarına hedef oluyor. Öte yandan DAEŞ'ı terör örgütü ilan eden ilk ülkelerden biri olan Türkiye, o zamandan beri teröristler tarafından defalarca saldırıya maruz kaldı. Terör örgütü DAEŞ, Türkiye'de en az on intihar saldırısı, yedi bombalı ve dört silahlı saldırı düzenleyerek üç yüz on beş kişiyi öldürdü ve yüzlercesini de yaraladı. Buna karşılık Türkiye, daha fazla saldırıyı önlemek için yurt içinde ve yurt dışında terörle mücadele operasyonları başlattı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasından kısa bir süre sonra Beyaz Saray Sözcüsü Jen Psaki, A B D'nin Türkiye ile Finlandiya ve İsveç'in olası NATO üyeliği konusunda çalıştıklarını duyurdu. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da Berlin'de dün NATO Dışişleri Bakanları gayri resmi toplantısı öncesi yaptığı açıklamada İsveç ve Finlandiya'nın P K K Y P G'ye açık bir şekilde destek verdiğini belirterek NATO'da müttefik olacak bir ülkenin bu terör örgütüne destek vermemesi gerektiğini söyledi.
E, terörle ilgili P K K'yı terör örgütü olarak gördüklerini, e, dolayısıyla e, bu e, konudaki tutumların devam edeceğini söylediler. Biz e, P K K terör örgütü doğru Avrupa Birliği listesinde ama P K K mensuplarının bu iki ülkedeki faaliyetleri ki Danimarka gibi bir ülke bile geçmişte P K K iltisaklı bir kanalı kapatmıştı. Daha sonra bu e, ülkelerde bunlar bu e, P K K Ya bağlı e, kanallar yayınlarını yapıyor. Ayrıca şimdi P K K kamplarında eğitilmiş teröristler var. Bunlar Suriye'den bir geçiyorlar, birden adı değişiyor. E, fotoğraflarla P K K kampında olduklarını, e, diğer teröristlerle beraber olduklarını, e, terörist başı Öcalan'la birlikte olduklarına dair belgeleri kendilerine de gösterdik. Ve tüm toplantılarında da bir taraftan e, terörist başının e, işte posterleri, diğer taraftan da terör örgütünün paçavraları da var. E nasıl oluyor da şimdi bu farklı diğerinden? Onları da gösterdik. Dolayısıyla sadece P K K terör listesindedir diye geçiştirmeyi kabul etmeyeceğimizi e, söyledik.
P K K ve uzantısı durumundaki gruplar ile FETÖ'nün söz konusu iki ülkede bir taraftan geniş barınma imkanları bulduğu, diğer taraftan güçlü siyasi destek gördüğü anlaşılıyor. İsveç'te terör örgütü P K K hırsızlık, silah kaçakçılığı, uyuşturucu ticareti ve haraç toplama yoluyla önemli miktarda gelir elde ediyor. Terör örgütü Y P G P K K'nın Nisan iki bin on altıdan bu yana Stockholm'de bir ofisi bulunuyor. İsveç ifade özgürlüğü gerekçesiyle P K K ve uzantıları tarafından serbestçe gösteri ve yürüyüş yapılmasına, örgüt posterleri ve flamalarının sergilenmesine göz yumuyor. yirmi dokuz Mart iki bin yirmi birde İsveç Dışişleri Bakanı Ann Linde sözde Suriye Demokratik Konseyi Başkanı İlham Ahmet'le çevrim içi bir görüşme gerçekleştirdi. İsveç Dışişleri Bakanı Twitter hesabından yaptığı paylaşımda S D K'nın Suriye'nin geleceğine ilişkin görüşmelere katılması gerektiğini ileri sürerek sözde özerk yönetimle iyi ilişkilerinin olduğunu belirtti. İsveç Savunma Bakanı Peter Hultqvist ile P K K Y P G'nin elebaşlarından Ferhat Abdi Şahin arasında yirmi Nisan iki bin yirmi birde video konferans görüşmesi gerçekleştirildi. Söz konusu görüşmede Hultqvist, P Y D Y P G ile işbirliğine hazır olduklarını kaydetti. İsveç'te yayın yapan Expressen gazetesinin internet sayfasında yirmi üç Haziran iki bin yirmi birde Kassem Hamidi imzasıyla yayımlanan haberde İsveç Dışişleri Bakanlığı'ndan bir heyetin Suriye'nin kuzeydoğusundaki kampları ziyaret ederek İsveç uyruklu D A Eş'li ailelerle görüştüğü, D N A örnekleri aldığı ve P K K Y P G temsilcileriyle bir araya geldiği bildirildi. Türkiye'nin iki bin on yedi iki bin yirmi bir döneminde P K K'ya karşı yaptığı operasyonlarda İsveç yapımı A T dört tank savar silahları ele geçirildi. İsveç'te bulunan FETÖ'nün medya propaganda organlarından ve Today's Zaman gazetesinin eski Ankara temsilcisi Abdullah Bozkurt tarafından kurulan Nordic Monitor yayınlarında Türkiye'ye karşı karalayıcı haberlere yer veriliyor.
İsveç makamları ise FETÖ'nün Avrupa Birliği tarafından bir terör örgütü olarak tanınmadığı vasıyla FETÖ'ye karşı önlem almaya yanaşmıyor. FETÖ mensupları İsveç'e yoğun şekilde sığınma başvurusunda bulunuyor. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin yeniden yerleştirme programını bu amaçla suistimal ediyor.